So here we go again, it's no surprise. 'Cause we know better than to roll the dice. So take this love and try to make it new. You can't fight it when it feels so true. You drive me crazy.
Bu sabah Santillana del Mar'dan ayrılıp yarım saat uzaklıktaki Comillas'a geldik. Burası da yine küçük ve güzel bir yer. Ee, böyle şirin evleri var, küçük kafeleri, barları var. Ama buraya asıl geliş sebebimiz e, Antoni Gaudi'nin bir binasını, tasarladığı e, bir binayı görmek. Burası tasarladığı bu bina aslında bir ev olarak tasarlanmış. Fakat şu anda müze olarak gezilebiliyor. Eğer fazladan vaktiniz varsa burada böyle bir tarihi saray da var. İçeri biletle giriyorsunuz eğer gezmek isterseniz. Ee, eğer yalnızca bahçesinde dolaşıp manzarayı görmek isterseniz ya da binayı dıştan görmek isterseniz para ödemenize gerek yok. Türkiye'deki pazar yerlerinden bir farkı yok aslında. Aynı şeyleri bulabilirsiniz. En büyük farkı bence buradaki satıcıların bağırmaması <laughs> ya da bir şekilde sizi standlarına çekmeye çalışmaması. O yüzden rahat rahat gezebilirsiniz.
Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, Where.
Bu ev Antonio Gaudi tarafından bin sekiz yüz seksen beş yılında Maximo Diaz adlı bir Indiano için yapılmış. Indiano o dönemde Indies yani Karayiplere gidip orada çalışıp İspanya'ya dönen zenginlere verilen isim. Indianolar İspanya'ya dönünce kendilerine ev yaptırıp bahçelerine o dönemde buralarda yetişmeyen palmiye ağacı dikerlermiş. Bu ev müzikle ilgilenen ve parti vermeyi seven bir bekar olan Maximo için özel tasarlanmış. Her odada müzikle alakalı gizli detaylar bulabilirsiniz. Ancak bu ev bu kadar renkli ve neşeli bir hayat için yapılmış olsa da ne yazık ki Maximo evinin keyfini süremeden genç yaşta hayatını kaybetmiş. Eğer buraya gelirseniz evin öyküsünü detaylı öğrenebilmek için rehberli turlara katılmayı unutmayın. Püf noktası. Kuzey İspanya'ya giderseniz yemek için ne yapıyoruz? Menú del día. Günü menüsü yapabilirsiniz. Bu en mantıklı, en ekonomik, bir de en doyurucu bir opsiyon. Primer plato, birinci ana yemek. Segundo plato, ikinci ana yemek. Postre, tatlı demek, normalde ev yapımı. Bir de bebidas, içecek. İçecek için ne var? Bir şişe şarabı ve gazoz yanında. Bu kişi başı. Ama isterseniz su ya da kola ya da bir bira. Nasıl istersiniz?
Bayağı lezzetli. Değişik bir sosu var. Hmm, böyle deniz mahsulü tadıyla fasulyenin tadı birleşmiş ama çok da güzel olmuş. Umarım siz de deneyip seversiniz. Lezzetli.
Şimdiki durağımız Gulpiyuri. Burası çok ilginç bir yer çünkü karanın içinde deniz var. Nasıl mı? Deniz kıyısındaki falezlerin arasındaki bir boşluktan deniz suları içeri giriyor ve dağın arkasındaki çukurda birikerek bir deniz oluyor.
Bugünkü otelimize geldik. Yarın Covadonga'yı ziyaret edeceğimiz için sabahtan hemen Covadonga'nın altında yer alan, e, bir otelde kalıyoruz. Çok küçük bir otel ama çok güzel. E, odaları güzel. E, gittiğimiz restoranlar, e, kaldığımız oteller, ziyaret ettiğimiz yerler, bunlarla ilgili detaylı bilgiyi, e, açıklamalarda bulabilirsiniz. Ve odamız burada. Burada yatak var. Dışarıda şöyle biraz manzarayı görüyoruz. Dağları. Burada kahve makinesi.
So this bottle was two euro something.
Ah, good.
That's why.
Vale. Nada, es dar para abajo solamente, ¿vale? La pre- bueno, ya viste que te cogió ahora.
Sí.
Das fuerte
Y te lo hace sin dejar el suelo de hecho.
y ya está. Luego vuelves a subir para arriba y ya está.
Ok, perfecto.
Sí, no, es que cuando tenemos mucha gente no tenemos tiempo de...
Burada elma şırası meşhur olduğu için deneyelim dedik. Bu şekilde bir aletle servis ediliyor.
Sí, ya sabemos.
Sí.
Ok, te digo, eh, una de, de tabla de quesos asturianos.
Bu şekilde.
Sí, tabla de quesos.
Este viene a... Que viene, ¿no?
De la tabla.
Vale, pues la tabla de quesos queremos. Queremos también la media de champiñones con alioli y jamón.
Ujú.
Eh, right after pouring.
Peynir tabağı istedik. Peynir tabağında buraya özgü e, peynirler var. These are the cheese from this region.
Mm-hmm.
E, ve ortada da membrillo var. Genelde peynir tabaklarında İspanya'da e, böyle membrillo da koyuyorlar. Membrillo ayva ezmesi anlamına geliyor. E, ya da ayva peltesi de diyebiliriz. E, böyle e, ayvayı öğütüp şekerle, e, biraz suyla ve değişik şeylerle böyle bir e, reçel gibi bir şey haline getiriyorlar ve peynirlerle bu çok iyi gidiyor. Eğer tarifini merak ediyorsanız kanalımızda var. E, açıklamalarda ya da yukarıdaki kartta bulabilirsiniz linkini. Tıklayıp izleyebilirsiniz. Zamburiñas aldık. Zamburiñas deniz tarağı oluyor. Ee, ve içine de böyle değişik bir sos yapıyorlar. Ee, biraz et, biraz peynir, soğan, değişik şeyler koyarak şarap.
Shut up.
Çok güzel kokuyor. Hmm. Hemen deneyelim. Let's try it. Ah, for me? Okay. Thank you. For you? Yeah.
Zamburiña.
Bu da aslında belli olmuyor ama e, üzerinde pastırma olan mantar. Bir yandan da kızarmış gözüküyor.